İstanbul Güngören'de bıçaklanarak öldürülen on yedi yaşındaki Atlas Çağlayan'ın son görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Çağlayan'ın hastanedeki son anları yer aldı. Güngören Mehmet Nesih Özmen Mahallesi Emek Sokak'ta on dört Ocak günü saat yirmi yirmi sıralarında meydana gelen olayda iki grup arasında bir kafeden çıktıktan sonra yan bakma nedeniyle tartışma çıkmış. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüşmüş, bıçaklı kavgada E Ç, sustalı olarak tabir edilen bıçakla Atlas Çağlayan'ı yaralamıştı. Ağır yaralanan Atlas, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiş. E Ç, suç aleti bıçak ile yakalanarak gözaltına almıştı. E Ç ardından tutuklanarak çocuk kapalı cezaevine gönderilmişti. Atlas Çağlayan'ın son görüntüleri ortaya çıktı. Olayla ilgili soruşturma çok yönlü sürerken Atlas Çağlayan'ın son görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde Çağlayan'ın hastanedeki son anları yer aldı.
Attın mı? Gideyim mi?
Dur atacağım, bekle bir dakika. Çatlama.